Sevgili gençler, bu hafta sizinle birlikte Girişimcilik Kulübü'nde tarımdan bahsedeceğiz ve reygras yetiştiriciliği nedir? Bundan bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Tarım dediğimiz şey özellikle doğru bir biçimde yapılırsa çok fazla katma değeri olan bir meslek ve tarımın ve ziraatin inanılmaz çok kolları var. Bunlardan bir tanesi de reygras yetiştiriciliği. Şimdi özellikle bu dersimizde genç çiftçi dostlara, bu işi hiç yapmamış olan, reygras yetiştiriciliğini hiç yapmamış olan dostlara seslenmek istiyorum. Ülkemizde yeni yeni yerleşen bu reygras yetiştiriciliği nedir? Bundan bahsedeceğim. Ondan sonra da neler yapmamız gerekiyor? Nasıl bir sistem ortaya koymalıyız? Bundan bahsetmek istiyorum. Reygras nedir? Nasıl yetiştirilir? Nerelere satılır? Ne yapılır? Bunların hepsini genel bir perspektifte size anlatmak istiyorum. Reygras dediğimiz şey kışlık bir yem bitkisidir sevgili dostlar. Yani hayvan yem bitkisidir. Hayvanlarımıza verdiğimiz, büyükbaş küçükbaş hayvanlarımıza verdiğimiz bir yem bitkisidir. Buğdaygiller ailesinden gelen ve proteini çok yüksek olan, yani hayvanlarımıza verdiğimiz yemler arasında en mükemmel bitkilerden bir tanesidir. Protein açısından çok yüksek olduğu için hayvanlarımızın süt verimi, et verimi gözle görülür bir şekilde artmakta. Bu reygras yem bitkisini özellikle İtalya ve İngiltere'deki çiftçiler inanılmaz kullanıyorlar. Çünkü potansiyeli protein açısından yüksek bir bitki olduğu için gözle görülür bir şekilde hayvanlardaki et ve süt oranını inanılmaz arttırıyor. Aynı zamanda çok kaliteli bir yem bitkisi olduğu için reygras'ın farklı cinsleri de Amerika'daki golf sahalarında kullanılıyor. Şimdi bunu söylememin nedeni şu. Yoğun bir şekilde kardeşlenme yaptığı için ve sık sık çimlenme olduğu için golf sahalarında inanılmaz halı gibi bir çim gerekiyor. Bu halı gibi çimi uygulayabilmenin en mantıklı ve en kolay yolu reygras'ın farklı cinslerini de bu golf sahalarına ekmeleri gerekiyor ki çok daha rahat bir şekilde o golf topları deliklerine ulaşsınlar, çimin üzerinde kayabilsin ve yuvarlanabilsin diye. Öncelikle reygras'ı neden ektim bundan bahsediyorum. Reygras bitkisi hayvan yetiştiricilerin kullandığı bir bitki olduğu için satışı kolay olan, üretimi daha kolay olan ve de düzgün bir şekilde yapıldığı zaman katma değeri yüksek olan bir ürün. Reygras bitkisini araştırmaya başladığım zaman Türkiye'de popülaritesi daha yeni yeni oluşmaya başlamış olan bir bitki olduğunu gördüm. Peki bu ürünün kimlere faydası var? Tabii ki biraz önce videoda da söylediğim gibi hayvan yetiştiricilerine veya kendiniz hayvancılıkla uğraşıyorsanız kendi yeminizi kendiniz üretme konusunda çok büyük avantajları var. Hayvancılık konusundaki en önemli sıkıntılardan biri biliyorsunuz ki yem konusu. Yem fiyatları ve maliyetleri inanılmaz arttığı için hayvan yetiştiren dostlarımız bu konudan inanılmaz şikayetçiler. O zaman Bir hayvan çiftliğinin katma değerini yükseltmek istiyorsak kendi yemimizi yetiştirmek zorundayız. Bunun yanında hayvan yetiştiriciliği yapmıyorsanız yine de bu ürünü ekebilir, hayvan üreten insanlara, çiftçilerimize tedarikçi olabilirsiniz. Genç çiftçilere vermek istediğim tavsiyelerden biri, bu reygras'ı ekerken şunu diyebilirsin. Ya bizim ekipmanımız yok. Biz bunu nasıl biçeceğiz? Biz bunu nasıl ekeceğiz? Biz bunu nasıl yapabiliriz? Diye aklınızda bir sürü soru olabilir. Bu problemlerle karşılaşan ve karşılaşacak olan genç çiftçi dostlara şunu söylemek istiyorum. Ben önce neler yaptım, ondan sonra da size neler tavsiye edebilirim, bunları konuşalım. Şimdi dersimiz girişimcilik dersi olduğu için buradaki en önemli nokta konfor alanıdır. Yani yıllardır ektiğiniz, biçtiğiniz ürünlerin yanında farklı ürünler denerseniz eğer, o zaman katma değerinin ne kadar fazla olacağını ve ne kadar az olacağını kendi kafanızda karar verebilirsiniz. Ben bu ürünü ekmeye başladığım zaman ben de ekipman sıkıntısı çekiyordum. Buradaki en önemli nokta sizin bir konfor alanınız var. O konfor alanınızdan çıkmanız lazım. Yani yıllardır ektiğiniz veya ekmeyi düşündüğünüz şeyler, ya bu sene yapmayalım da seneye yapalım, bizim işte ekipmanım yok, ya işte benim traktörüm buna yetmiyor, ya ben bunu kazayla yapamam, ben bunu çamparayla hiç yapamam, bunun doğrusu şudur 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 deyip konfor alanından çıkmazsan eğer yıllar boyu tarlanda hiçbir şey yapamazsın. Adı üstünde bu dersimiz girişimcilik dersi. Bu girişimcilik dersinde senin konfor alanından nasıl çıkartabilirim, neler yapman gerekiyor, bunun tavsiyesini vermeye çalışıyorum sana. Ekeceğin ryegrass için konuşuyorum. İnanılmaz fazla ekipmana gerek yok. Ama ne yapacağız? Benim traktörüm küçüktü, büyüktü, benim makinizasyonum yok, oydu buydu demene hiç gerek yok. Şu an arkanızda gördüğünüz tarla elli dönümlük bir tarla. Ve ben bu elli dönümlük tarlayı elli dört beygirlik küçük bir traktörle yaptım. Şimdi ilk başladığım zaman insanların söylediği şey şuydu. Ya küçük traktörle bu iş olmaz. İki pullukla bu iş olmaz. Aysan gibi makinen yoksa bu iş olmaz. Buna patlatma çekmen lazım. Hiç bu tarlayı kullanmamışsın, yıllardır duruyor gibi negatif şeylerle karşılaşıyorsunuz. En önemli olan nokta kafanızda bunu tasarlayıp ve ne olursa olsun ben bu işi yapacağım demenizdir. Yani o konfor alanından çıkmanız gerekiyor. Ben hemen nasıl başladığımı anlatayım. Şu arkada gördüğümüz elli dönümlük tarla yirmi beş yıldan beri sürülmeyen bir tarlaydı. İlk başta elli dört beygirlik küçük traktörümle sadece ikili pullukla bu tarlayı sürdüm. Sürdükten sonra patlatma yapmam gerekiyordu. Peki patlatma ben elli dört beygirlik traktörle nasıl yapacağım? Tabii ki yapamam. Bu sefer düşündüm, ne yapabilirim? Yakınımdaki civar köyden bir tane arkadaşla anlaştım ve de o benim yerime patlatma yaptı ve çektiğim toprağı kendisi parçaladı. Ondan sonra çampara yapmam gerekiyordu. Benim kendi çamparam bin dokuz yüz yetmişli yıllardan kalan çok eski bir çamparaydı.
İnsanlar bunu gördüğü zaman dediler ki bununla bu iş olmaz. Peki olmaz olmaz deyip ne yapacağız? Oturacak mıyız? Tabii ki oturmayacağız. Hemen çamparımı taktım ve dört kere çampara yapmak zorunda kaldım. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Ya dört kere çampara yaptın, dışarıdan işte insan getirdin. Bu reygrası ekmek için bir sürü masraf yaptın. Tamam, biz burada masraf yapıyoruz. Evet, adı üstünde bu girişimcilik kulübü. Buradan elde edeceğiniz girdiler size bir dahaki seneye yeni mekanizasyonlar, yeni makineler almanızı sağlayacak. Daha kolay işinizi yapmaya sağlayacak. Ama işin önce zor tarafını yapmanız lazım ki ondan sonra işi daha kolaylaştırabilirsiniz. Dört kere çampara yaptıktan sonra bir taban gübresi attım. Taban gübresini de eski tarz fırfırlarla attım. Eski tarz fırfırlarla taban gübresini attıktan sonra da ne yapmam lazım? Bu tohumu ekmem lazım. Benim traktörüm bu tohumu adam gibi ekemeyeceğine göre, düzgün bir şekilde mibzerle ekmem gerektiğine göre ne yaptım bu sefer? Yine bir insan buldum yakın civarlardan. Ve dedim ki kardeşim gel sen burayı benim yerime ek. Tohumlarımı at. Düzgün bir şekilde tohumlarımı koymam gerekiyordu çünkü. Tohumlarımı attıktan sonra yağmurların yağmasıyla birlikte yeşermeye başladı reygraslar. Benim şu an videoyu çektiğim yer Kırklareli civarında bir yerdeyim ben. Bu sene bereket yağmurların da çok olmasıyla birlikte tohumlarım güzel bir şekilde yeşerdi ve de arkanızda gördüğünüz reygraslar harika bir şekilde büyüyorlar. Şu an bu videoyu Mart ayının sonlarında çekiyorum. Ben bu tohumları Ekim ayında ektim. Ekim ayından sonra Mart ayından itibaren de yağmurların hemen öncesinde yine benim eski fırfırımla üre gübresi bitkilere uygulamış oldum. Üre gübresi inanılmaz önemli bir gübre sevgili dostlar. Atmosferde en çok bulunan elementtir azot, yani üre. Azot inanılmaz bir şekilde buharlaşıp yukarıya çıktığı için bitkiler de büyümek için azota ihtiyaç duyduğu için, yani üreye ihtiyaç duyduğu için yağmurlardan hemen önce üre atmanız gerekiyor. Peki neden yağmurlardan önce üre atıyoruz? Çünkü üre dediğimiz şey bitki köklerden beslendiği için ürenin de köklere gitmesi gerekiyor. Köklere gitmesinin en basit ve en mantıklı yolu hemen yağmurlardan önce üreyi atmaktır. Bu şekilde üreyi de attıktan sonra inanılmaz fark etti. Ve reygraslarım kırk santim civarına geldi. Şimdi bu tarlaya gelip bu reygrasları gören dostlar bu sefer diyor ki ya sen burayı nasıl yaptın? Bu ekipmanlarla bu iş olmazdı. Bunu nasıl başardın diyorlar. Buradaki en önemli nokta, eğer kafanıza bir şey koyduğunuz zaman onun çözümünü de buluyorsunuz bir şekilde sevgili dostlar. elli dört beygir bahçe traktörü ile elli dönümlük yer ekmiş oldum. Sadece iki kere dışarıdan yardım aldım ve de bu reygrasları yetiştirmeyi başardım. Bu bir hayal işidir. İstediğiniz bir hayal varsa reygras yetiştirmektir, buğday yetiştirmektir, arpa yetiştirmektir. Herhangi bir şey. Eğer bunu kafanıza koyarsanız bunu kesinlikle yaparsınız. Zaten hayatta her şey hayalle ilgili değil midir? Cep telefonları bir hayal ürünü değil midir? Cep telefonunu bulan şahıs veya elektriği bulan şahıs veya telefonu bulan şahıs, Alexander Graham Bell'ler, Thomas Edison'lar bu elektriği, telefonu bulmak için hayal etmemiş midir? Ya ben öyle bir şey yapayım ki elektrik gibi bir şey olsun ve insanlar evlerinde Bu elektriği kullansınlar, mum ışığında kalmasınlar dememiş midir? Bu bir hayalle başlamamış mıdır? Aynı şekilde telefon. Ya insanlar oturdukları yerden iletişim kursun dememişler midir? Ve bunu hayaliyle yaşayıp bunu başarmamış mıdır? Bu yüzden özellikle genç çiftçilere söylüyorum. Ekipmanınız vardır, yoktur. Yok ise ya ben bu işi yapmayayım, keyfim rahat olsun diyemezsiniz. Eğer girişimcilik ruhuna sahipseniz bunu kesinlikle yapmalısınız. Her ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun kafanıza koyduğunuz şeyi yapmalısınız. Peki şunu da diyebilirsin. Ya o kadar insanlar çağırmışsın, buraya kendin yapmışsın, dört kere beş kere sürmüşsün. Bunun bir maliyeti var, bir mazot maliyeti var. Olsun, mazot maliyeti olabilir. Hiç sıkıntı yok. Bu ürünü sattığınız zaman, katma değerini aldığınız zaman seneye daha farklı hareket edebilirsiniz. Olduğunu gördüğünüz zaman, işin en zor tarafını yaptığınız zaman bir dahaki sene onu daha nasıl kolaylaştırabilirim bu sefer düşünmeniz gerekecek. Bu sefer ona kafa yoracaksınız. Yani burada almış olduğunuz maliyetle satmış olduğunuz ürünün girdisi size teknoloji olarak ilk etapta geri dönecek. Tabii ki hiçbir şey kolay olmayacak ama girişimcilik kafası işte böyle bir şey sevgili genç çiftçiler. Bunu anlatmamın nedeni şu. İnanılmaz fazla toprağımız var. İnanılmaz bereketli topraklarımız var. Köylerden şehirlere gidip de fabrikalarda çalışmak yerine kendi kendinizi motive edip daha fazla para kazanabilirsiniz. Dedenizin, babanızın, eniştenizin sağda solda kalmış olan tarlalarını ekebilirsiniz ve inanın çok daha fazla para kazanabilirsiniz. İşin lütfen kolayına kaçmayın. Bir tarlanız varsa, beş dönüm yeriniz bile olsa onu ekmek için oradan nasıl bir girdi sağlayabilirim, nasıl inovatif düşünebilirim, bunu kafanıza yorun ve de çiftçiliğe devam edin. Mekanizasyondan bahsettik. Bunu nasıl ektiğimizden bahsettik. Bunların hepsini ben size genel çerçeve içerisinde söylüyorum. Bunların detaylarını zaten farklı farklı mecralarda bulabilirsiniz. Benim burada üstüne basarak söylediğim şey, hiç olmayan mekanizasyonla elli dönümlük tarlaya reygras ekilebiliyormuş. Bunu anlatmaya çalışıyorum size. Peki bu işin en önemli, en can alıcı noktası neresidir? Tabii ki tohumdur. Bu tohumu tedarik etmeniz gerekir. O tohum öyle bir tohum olmalı ki attığınız tohum olabildiğince maksimum derecede yeşermeli, yeşillenmeli ve de reygras otuna dönüşmeli. Yani kaliteli tohuma bakmanız gerekiyor. Eğer kaliteli bir tohum almazsanız, ucuz yola kaçarsanız o zaman o reygraslarınızdan fazla bir girdi elde edemeyebilirsiniz. Bu yüzden ben reygrası ekerken en önem verdiğim şey tohumdu. Tohum kalitesiydi. Bu tohumu nereden bulabilirim? Hangi mecralardan bulabilirim? Buna baktım. Karşıma dört beş tane firma çıktı. Bunlardan en önem verdiğim, en aklıma yatan müessese Eşref Şekerli'nin müessesesi oldu. Önce bir araştırma yaparken nasıl araştırma yapmanız gerektiğini size anlatacağım. Eşref Şekerli karşıma çıktığı zaman YouTube videoları, web siteleri, televizyonlarda çıktığı programlar, bunların hepsini gördüm. Şimdi pozitif yönden özellikle bir insan televizyona çıktıysa eğer O işi iyi yapıyor algısına varabilirsiniz. Neden? Binlerce insan televizyona çıkıyor diyorsun. Her televizyona çıkan iyi midir? Bu sorunun cevabını vereyim sana. Radyo ve televizyonculukta şöyle bir şey vardır. Bir program yapılıyorsa o programın bir yapımcısı vardır. Bu yapımcı dışarıdan da olabilir, içeriden de olabilir. Yani televizyon bünyesinde çalışan bir yapımcı da olabilir veya dışarıdan da ben bir program yapmak istiyorum sizin kanalınıza der ve de bu programın içeriğini sunar ve de o şekilde o programı yapar. Yapımcının yapmak istediği şey doğal olarak çiftçilerin yapmak istediği şeyle aynı. Yani para kazanmaktır. Bu parayı kazanabilmesi için bir yapımcının kaliteli programlar yapması ve de işin ehli, işi bilen insanları televizyona çıkarması gerekir. İşinde profesyonel olmayan kişileri programı çıkartırsa bu programın reytingi düşer, reklam alamaz ve o program iki bölüm sonra biter. Bu sefer de yapımcı zarar eder. Bu yüzden yapımcı zarar etmemesi için işin profesyonellerine başvurması gerekir. Bunlardan biri de Eşref Şekerli'ydi. Programlarına baktığım zaman, konuşmalarına baktığım zaman inanılmaz fazla bölümler çektiğini gördüm. Bu da şu demek oluyor. Yapımcı televizyondan memnun, televizyon Eşref Şekerli'den memnun, İnsanlar bu programdan memnun ki program reklam alıyor, devam ediyor. Programlar üst üste geliyor, bölümler üst üste geliyor. Demek ki seyirciler Eşref Şekerli'ye inanıyor. Bu bir artı. Yazıyoruz. Araştırmalara devam ederken ikinci önemli nokta, YouTube'a Reygras yazdığınız zaman ilk sırada kimler çıkıyor? Buradaki önemli olan nokta da YouTube'un algoritmasıdır. Yani YouTube sizi olabildiğince o videoda tutmak ister. YouTube'da kalmanızı ister. YouTube'da kalabilmeniz için ise en çok izlenen videoları, en uzun kalan videoları robotlar, yani algoritma sizin karşınıza çıkartır. Reygras yazdığınız zaman karşınıza çıkan müesseselerden en önemlisi de Eşref Şekerli olarak karşıma çıktı. Bu şu demek oluyor. En çok yorum yapılan, en fazla izlenme oranı olan videolar Eşref Şekerli'nin videoları. Demek ki yine televizyonculuktaki gibi YouTube'da en fazla izlenen video, en fazla yorum yapılan video ne ise oraya insanlar çok daha fazla ilgi gösteriyor. O insana çok daha fazla güveniyor. O insanın profesyonel olduğuna çok daha fazla kanaat getiriyor. Bu yüzden videolarda Reygras yazdığımız zaman ilk videolar hangi müessese çıkıyorsa yine bir artı değer olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncüsü web sitesi. Eğer bir müessesenin web sitesi varsa o kurumsallaşma yolunda adım atmış demektir. Yani ben buradayım, ürünümün arkasındayım demek oluyor. Orada telefon numaraları, adresler ve bütün bilgiler mevcut ise o zaman bu müessese kurumsallaşmış ve kurumsallaşma yolunda büyük adım atmış bir müessese oluyor. Bu da bir artı değer olarak karşımıza çıkıyor. Dördüncüsü yedi yirmi dört ulaşabileceğiniz danışmanlar var. Bu danışmanlara dekara ne kadar atmalıyım?
Kaç, ne, hangi gübreyi kullanmalıyım? Nasıl bu tarlayı sürmeliyim? yedi yirmi dört bütün detaylarıyla size telefon açtığınız zaman hemen karşınıza çıkıyorlar. Aynı zamanda WhatsApp Business hattı var. Yani WhatsApp işletme hattı var. Bu da kurumsallaşma yolunda profesyonel bir ekip olduğu anlamına geliyor. Yani istediğiniz zaman WhatsApp'tan da ulaşabiliyorsunuz. Bu da bir artı değer olarak yine karşımıza çıkan etkilerden biri. Ben bu tarlayı ekmeye başladığım zaman muhatap olduğum danışmanı bayağı bir rahatsız ettim aslında. Ve de hiçbir zaman bana geri dönüş yapmamazlık gibi hiçbir problemle karşılaşmadım. Şunu mu yapayım, bunu mu yapayım, nasıl atayım, hangi gübreyi atmam lazım? Anında bütün sorularımı yanıtladı. Bu da şunu gösteriyor. Biz bir ürün tedarik ettiğimiz zaman ve çiftçilere verdiğimiz zaman bu ürünün arkasındayız. Yeter ki söylediğimiz şeyleri harfiyen uyun ve de karşılığını görün demek oluyor. Reygras ekerken en önemli nokta aslında tohumdur sevgili genç çiftçiler. Tohumu düzgün yerden alacaksınız, yapmanız gerekenleri harfiyen uyacaksınız ve de yeterli mekanizasyonunuz olmasa bile çözümünü bulup bu işi en iyi şekilde yapmaya çalışacaksınız. Tabii ki hatalar olacak, doğru yaptığımız şeyler olacak, yanlış yaptığımız şeyler olacak ama günün sonunda bu ürünü şu kadarcık tohumdan şu kadarlık ota dönüştürebiliyorsak demek ki doğru yoldayız demektir. Satışı konusunda da ister kendiniz bu ürünü satabilirsiniz, isterseniz Eşref Şekerli ve danışmanlarından da bilgi alabilirsiniz. Burada yapmanız gereken en önemli şey, kesinlikle ben bu işi yapamam, en iyisi boş ver, ben köyden şehire gideyim, bir fabrikada çalışayım, üretim yapmayayım demeyin. Ülkemize katma değer sağlayalım. Bir işe başladığımız zaman ilk sene acemiliğini tabii ki çekeceğiz. Biz küçükken binlerce kez hata yaparak aslında bugüne geldik. Nasıl mı? En basitinden şunu sana söyleyeyim. Biz yüzlerce kez, binlerce kez yere düştük, kalktık. Yere düştük, kalktık ve yürümeyi öğrendik. Yürümeyi öğrendikten sonra yüzlerce kez düştük, kalktık, düştük, kalktık, hata yaparak koşmayı öğrendik. Ziraat de aynı şekilde. Olabildiğince doğru kişilerle çalışıp yaptığımız hatalardan ders alıp seneye daha iyisini yapmalıyız. Daha fazlasını yapmalıyız. Bu haftaki girişimcilik dersimizde tarımı işledik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.